Milli Savunma Üniversitemize bağlı harp okullarımızdan mezun olan öğrencilerimizin sevinç ve heyecanına hep beraber iştirak ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kara Harp Okulu'nda düzenlenen Milli Savunma Üniversitesi Harp Okulları diploma alma ve sancak devir teslim töreninde konuştu.
Kara Harp Okulumuzdan dokuz yüz yirmi sekiz, Deniz Harp Okulumuzdan iki yüz yetmiş sekiz, Hava Harp Okulumuzdan yüz doksan dokuz olmak üzere eğitimlerini başarıyla tamamlayan bin dört yüz beş teğmenimizin tamamını şahsım ve milletim adına tebrik ediyorum.
Cumhurbaşkanı, FETÖ'nün askeri eğitim sisteminin sebep olduğu tahribatın telafi edildiğini söyledi.
Elhamdülillah dokuz yıl gibi kısa bir sürede imkansız denileni başardık. FETÖ ihanet çetesinin askeri eğitim sistemimizde sebep olduğu tahribatı ziyadesiyle telafi ettik. Bakınız, bugün kara kuvvetlerimizde görev yapan subayların yüzde yetmiş altısı, deniz kuvvetlerimizin yüzde kırk beşi, hava kuvvetlerimizin ise yüzde otuz biri üniversitelerimizden mezun oldu. Hatırlarsanız on beş Temmuz sonrası ellerini ovuşturanlar peyda olmuştu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde zafiyet bekleyenlerin hepsini hüsrana uğrattık. Milli Savunma Üniversitemizin de güçlü desteğiyle ordumuz dimdik ayakta olduğunu dost düşman herkese ispat etti. Türkiye üzerine sinsi hesap yapanlar on beş Temmuz'da kolumuzu kestiklerini zannediyorlardı. Kesilenin sadece sakalımız olduğunu çok kısa sürede onlar da gördüler. Biz ise onların kırk yıldır besleyip büyüttükleri yılanlarının başını kopardık. kırk yıllık planı, kırk yıllık hesabı Allah'ın yardımı ve milletimizin kahramanca direnişi sayesinde bir gecede darmadağın ettik.